iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye Türkiye'nin nüfusu binde beş nokta beş artarken Türkiye'de nüfusu en çok artan iller arasında Şanlıurfa üçüncü sırada yer aldı.
İllere göre Türkiye nüfus artış hızı verileri açıklandı. iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye Türkiye'nin nüfusu binde beş virgül beş artış gösterdi. Ülkede nüfusu en çok artan iller arasında Tekirdağ yirmi dört nokta sıfır nüfus ile ilk sırada yer alırken Kocaeli yirmi iki nokta dört ile ikinci sırada, Şanlıurfa ise on dokuz nokta dokuz ile üçüncü sırada yer aldı. Türkiye'de nüfusu en çok azalan il ise yüzde yüz kırk dokuz nokta üç ile Gümüşhane oldu. Nüfusu en çok artan iller: bir. Tekirdağ yüzde yirmi dört nokta sıfır, iki. Kocaeli yüzde yirmi iki nokta dört, üç. Şanlıurfa yüzde on dokuz nokta dokuz. Nüfusu en çok azalan iller: bir. Tokat yüzde yirmi dört nokta altı, iki. Bayburt yüzde otuz beş nokta iki, üç. Gümüşhane yüzde kırk dokuz nokta üç.